Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz öncelikle. Bugün, bugün, bugün Clash of Clans'ta arkadaşlar en çevreci, en güzel köyleri inceleyeceğiz. Böyle değişik bir video çekmek istedim sizler için. Böyle en çevreci deyince aklınıza ne geliyor? Böyle ağaçları, süsleri, böyle güzel güzel köyünü dizayn eden, köyünü düzenleyen kişiler geliyordur büyük ihtimalle. Evet, aynen o kişiler arkadaşlar. Onların köylerini inceleyeceğiz. Bu arada ben kendi sesimi duymuyorum çünkü yeni bir kulaklık aldım. Ee, daha ayarlarını yapamadım arkadaşlar. Şöyle bir kulaklığı çıkarmak istiyorum. Evet, şimdi daha yeni kendim duydum. Bu kulaklık arkadaşlar aynısı Oyun Oyna YouTube kanalındaki Akın kardeşim de var. Kanki kulaklık mükemmel, güzel tavsiye. Ee, kulaklık memnunum şu an için. Gayet güzel bir şekilde sesi alıyor. Ses kalitesi gayet güzel. Ve şu an ben sesimi içimden duyuyorum. İçimden derken şöyle söyleyeyim. Ee, arkadaşlar kulağınızı full kapatın, tamam mı? Konuşmaya başlayın. Aynı o şekilde sesimi duyuyorum arkadaşlar. Ee, şöyle yaparsam da büyük ihtimal sesim gelecektir. Ee, şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir köy incelemesi ama bu sefer sizlerin değil de başka insanların, böyle köyüne gerçekten güzel emek veren insanların köylerini inceleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak, merak ediyorum ben de. Güzel köyler buldum. Ee, sizlerin de tepkilerini merak ediyorum. Yorumlara mutlaka en beğendiğiniz köyü yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada her gün Nimo T V'de canlı yayındayım. Bunu da bildirtmeye gerek yok herhalde diye düşünüyorum. Her gün Nimo T V'de yayındayız arkadaşlar. Gelip oradan yayınlarımıza da katılabilirsiniz. Şimdi hemen buradan ben birkaç köy etiketini aldım. Bunları inceleyeceğiz. İlk köyümüz bir numaralı köy, isimlerini yazmadım. İsimlerini sizler de göreceksiniz. Ee, hemen şuraya yapıştıralım. Burada yüz altmış seviyede bir köy binası on var arkadaşlar. Askerleri, herolar hiç önemli değil ama köyün gerçekten çok güzel bir e, tasarımı var. İç açıyor abi. Nasıl bir iç açıyor? Böyle baktığın zaman insanın hoşuna gidiyor. Alışık olmadığımız tarzda bir köy arkadaşlar. Bence çok güzel bir emek verilerekten yapılmış bir köy. Yani e, tasarım olaraktan çok e, köyü koruyacak bir tasarım olmasa da gerçekten güzel bir tasarım var. Yani en azından baktığı zaman evet, diğer köylerden farklı bir köy, e, bir havası yaratıyor. Köyde köy binası on arkadaşlar. Basılmamış, tüm inşaatçıları boşta ancak köy full artı full arkadaşlar. Yani baya güzel, yani baya baya güzel. Bu ilk köyümüzdü. Çok da güzel bir köy arkadaşlar. Ben etiketlerini bırakırım büyük ihtimal açıklamalar kısmına. Bu arada oraya gidip web sitemden arkadaşlar, web sitem clash tuber nokta com, oradaki gidip e, köy düzenlerinden köy binası altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üçlere özel köy düzenlerimiz var. Hem klan savaşı hem normal ana köyler arkadaşlar ve linkleri de var, yani köy linklerini biliyorsunuz paylaşabiliyoruz. Gidip köyün linklerini de alıp direkt oraya tıklayaraktan girebilirsiniz. Şöyle örnek verecek olursam mesela şuradaki bir köy düzeni önceden almıştım ben. En aşağıya gidiyorsunuz arkadaşlar. En aşağıda burada troll düzenlerimiz de var. Mesela şurada bir e, Avengers'ın A harfine benzer bir düzenimiz var. Bunu da alabiliriz, fark etmiyor. En aşağı gelerekten bakın link var. Linke tıklayaraktan şuradan hemen köy oyunu e, Orada linke tıklayarak oyuna yönlendiriyor arkadaşlar. Eve geri dönmemiz gerekiyor. Ben en son köyü incelemiştim. Heh, şimdi geri attı bize. Mesela şuraya yapıştırabilirim. Görüyorsunuz bu şekilde direkt arkadaşlar e, hızlı bir şekilde Avengers'ımızı yapıştırıyor. Tabi bu e, ben şuradaki düzeni bozmak istemiyorum. Bu düzenin aynısı da var bu arada arkadaşlar. Onu da belirteyim. Ve web sitemize girerseniz arkadaşlar bir defa reklamlara tıklayaraktan bana destek olabilirsiniz. Hadi bakalım, diğer köylerimizi incelemeye devam edelim. Kendi web sitemize tanıttığımıza göre hemen hızlı bir şekilde burada Canon diye bir köy var. Köy binası on bir ama bu sefer bu köy diğer köylerden çok farklı. Hani hiçbir duvarı yok arkadaşlar. Köy binası on bire kadar kasılmış ve güzel bir e, köy diyebilirim. Full artı full hero'ları, kralı, kraliçesi ve en güzeli de en calıcı nokta, en can alıcı noktası burası arkadaşlar. Diğer köylerde olmayan birçok şey burada var arkadaşlar. Diğer köylerde göremeyeceğiniz birçok şey burada var ve çok simetrik, konuşamadım yani. Aşırı simetrik bir köy ve insan bakınca içi açılıyor. Gerçekten çok güzel bir şekilde içi açılıyor arkadaşlar. Ben şahsen çok beğendim köyünü. Çok da güzel. Yani bu gerçekten emek isteyen bir şey ve like atılabilecek bir şey arkadaşlar. Adam emek vererekten yapmış. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Güzel. Bence arkadaşlar bir like atmadıysanız bu arkadaşımızın şerefine bir like atabilirsiniz. Gayet güzel bir köyü var. Yani hiç olmasa bile hiç şuradaki şunlara bakarsanız köyün etrafında şurada pastaları var. beşinci yıl dönüm pastası. Yani altıncı yıl dönüm pastası. Burada yıl yedinci yıl dönümü var. Hani adam köyü gerçekten emek vererekten yapmış ya. Gerçekten emek vererek yapmış. Gerçekten böyle bir köyüm olmasını isterdim ya. Çok ciddi söylüyorum, böyle bir köyümün olmasını isterdim. Helal olsun ya. Şimdi ise şuradan direkt diğer köyümüze geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Bakalım bu köyümüz nasıl? De Detanator. Acaba anlamı ne? Çok merak ettim. Bu arada arkadaşımız üç yüz kırk beş seviye. Köy binası dokuz ve üç yüz kırk beş seviye abi. Hayvan gibi kasmış ya. Abi köy güzel, sadece çalılardan hani e, biz buna çam ağacı desek daha yeri olacak, daha güzel olacak. Çam ağaçlarıyla sadece köyünü donatmış. Gayet güzel gözüküyor ve çam ağaçlarının şekline göre, çıktığı şekle göre köyünü dizayn etmiş. Bence köyü de gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Yani e, böyle dağınık bir düzen değil. Attığınız zaman, girdiğiniz zaman diğer tarafı böyle almak zor olacaktır. Güzel de bir düzeni var. Ben gayet beğendim. Çok güzel bir düzeni var. Helal olsun. Bu da gerçekten emek isteyen bir köy arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Ee, beğendiklerim arasında bu da girebilir yani, ama bir önceki köy en beğendiğim köydü şahsen benim. Bakalım daha diğer köylerimize de bir girelim. Şuradan hemen çok kısa etiketli bir köyümüz var, ona da bir bakmak istiyorum. Çok çok kısa bir etiket. Hemen şuradan sekiz J sekiz sekiz U, çok basit yani. Bir köy binası sekiz var arkadaşlar. Bu eleman da yavaş yavaş yeni yeni kasıyor arkadaşlar. Hani birçok köyde olmayan şeylerden bir tanesi mesela şuradaki kardan adam var. Kardan adam biliyorsunuz ki birçok köyde yok arkadaşlar. Yılbaşına özel geliyor.
Yani güzel bir köy var burada da. Yavaş yavaş kendi köyünde böyle kasmaya çalışıyor diğer arkadaşlarımız gibi. Tabii bu köyler nasıl olur arkadaşlar? Ee, böyle savunmaları sağa sola atıyorsunuz. Savunmaları sağa sola attığınız gibi ortada sağda solda hemen böyle köyler çıkıyor arkadaşlar. Bir de kayaları var. Biliyorsunuz oyunun ilk başında gelen kayalar ve hiçbiri kaldırılmamış. Gerçekten güzel bir köy. Yani helal olsun. Emek verilmiş yani. Burada tekrar hızlı bir şekilde diğer köyümüzü de incelemek istiyorum. Buradan basalım ve buradan bir köy binası on bire tekrar giriş yapacağız. Güzel bir köy mü bizi bekliyor? Tabii ki de güzel bir köy bekliyor. Gerçekten işsizliğin abidesi. Yani tekrardan bir seviye bir topu var. Başka da hiçbir şey yok ya. Başka da hiçbir şey yok. Duvarları gerçekten güzel bir şekilde kasmış. on ikinci seviye yarısını basmış. Buradan e, heroları gerçekten güzel. E, askerleri gerçekten güzel bir seviye ama savunması yok. Abi adam buna dalan bir şey gören bir şey diyecek abi acaba savunmalar ağaca mı döndü der yani. O derece değişik bir köy. Bu da gerçekten ilginç köylerden bir tanesi. Bu arada arkadaşlar serinin devamı için gerçekten bin beş yüz like gelirse hemen o hafta içinde serinin devamını çekeceğim. Yani değişik köyler arasından e, like atarsanız sevinirim. Güzel bir köy. Gerçekten güzel bir köy. Buradan bir köyümüz daha var. Onu da incelemek istiyorum. Hızlı bir şekilde bakalım. Negozika diye bir köyümüz var. Büyük ihtimal İspanyol ve bu da çok güzel bir köy. Yani bunu nasıl yapmış çok zor bir şey. Yani eskiye göre de düşünürsek arkadaşlar çok zor bir şey ama şu an için e, engel küreği var. Engel küreğiyle yani bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı beşten yirmi beş tane abi engel küreğini kullanmış. Hadi buradan da dört tane kullanmış diyelim. Ee, gerçekten beş, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Lan on altı tane varmış. Ben yirmi beş mi dedim? Yanlış demişim. Özür dilerim. Yani adam güzel emek vermiş. Şuradaki çalı çırpılar biraz fazla olmuş arkadaşlar. Buralarda bir temizlerse, daha güzel bir şekilde sokarsa çok daha güzel olacağını düşünüyorum köyünün. Bu da diğer güzel köylerimizden bir tanesi. Şuraya da girelim. Ee, lan yapıştır dedik. Şöyle kopyala diyelim. Niye yapıştırdıysak adamın az önceki köyün aynısını yapıştırdık. Şuraya tıklayalım ve buradan bir tane daha köyümüz var. Köy binası on arkadaşlar. Bu da yine köy binası dokuzun on versiyonu diyebiliriz. Çam ağaçlarıyla köyünü böyle donatmış, gayet güzel bir köy diyebilirim yani. Yani siz en beğendiğiniz köyü yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım en beğendiğiniz köy hangisi olacak. Bence çok böyle güzel köyler var. Yani acaba arasından bir Türk de çıkar mı yani bilmiyorum. Yapacak var mı aranızdan böyle psikopat çıkar mı? Yani e, güzel bir köy. Ben çok beğendim köyleri. Arkadaşlar bayağı da güzel oldu. Bu arada yan köyden bir hero kitabı var. Ben alır mıyım? Şu an için almayı düşünmüyorum ama yanımda bir dursaydı güzel olurdu be. Harbiden yanımda dursaydı güzel olurdu. Bu arada yan için, yan inşaatçı binası için ee, bir kara iksir, pardon altın ürünü gelmiş. Ne kadar yapılır bilemeyeceğim. Yan köyü kullanan var mı? Ben çok fazla kullanmıyorum ama yapılabilir aslında arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. Bizim yan köyde onlarınki gibi olmuş. Baksana abi. Şuralara bak. Şuralara kaldırmamız gerekiyor çalı çırpıları. Ben hep kaldırıyorum arkadaşlar. Sizi bilmem ama ben hep kaldırıyorum. Şöyle bir, iki, üç elmasa ihtiyaç var arkadaşlar. Elmas için kaldırıyorum ben. Şöyle bir tane daha var. Onu da kaldıralım hızlı bir şekilde. O da çıksın aradan. Hop. Ona bastık, gayet güzel. Bu arada beş tane inşaatçım var. beş inşaatçımı da nasıl çalıştırsam diye düşünürken tabii klasik hemen hızlı bir şekilde şuradan inşaatçılarıma vereceğim. bir, iki, okçular arkadaşlar, okçular. Yani şu an için okçulara yükleniyorum. Şunu da yükselteyim abi, gayet güzel. Bir de şuradan bir tane de top basarsak kaç? dokuzuncu seviye, şu kaçıncı seviye? sekiz, tamam. Bir de şuradan bir top basarsak gayet güzel. Bir de şuraya geliyorum ve artık laboratuvarımda şunu basıyorum arkadaşlar. Aradan bu da çıkıyor. Bunu da bastık gayet güzel bir şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok bu tarz içerikler için, hani bu serinin ikinci bölümü için en az bin beş yüz like bekliyorum. Be gelirse çok güzel olur. Gelmesi canınız sağ olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.